Selamünaleyküm. Bu videoda birazcık şeriat denen şeyin ne olduğuna dair e, anlamadığımız, özellikle anlamadığımız, anlayamadığımız ancak mühim olan bir hususu belki anlatmaya, açıklamaya çalışacağım. Çünkü yayınlarda da soruluyor. İşte abi şeriat kanunlarını okuyabileceğim bir kitap var mı? Gibi böyle sorular. Yani akıldaki telakki şu, şeriat dediğimiz şey şu anki var olan devlet yapısının ne olduğunu sorgulamadık. Ne içerdiğini, ne şey yaptığını bunu sorgulamıyoruz. Şu anki devlette, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile başka bir devleti birbirinden ayırdığımız şeyler ne? Kanunları. Dolayısıyla şeriat dediğimiz şeyin de belli başlı kanunları var. Şu anki devletlerden şeriatı ayıran şey kanunlar gibi bir algı var. Dolayısıyla şeriat dediğimiz şeyde kanunlar ne olacak ee, gibi bir sorgulama var. Şimdi değerli arkadaşlar, şeriatın koşulları, yani bir yerde şeriatın sağlanması için zamanında yapılmış içtihatlar vesaire değil. Bunlar nasıl yapılıyor? Bir kelam ilmi var, bir itikat var. Bu itikattan yola çıkılarak, onları temel alarak eldeki materyale, Kur'an'a, sünnete bir yöntemle yaklaşılıyor. Bir usulle yaklaşılıyor. Bir tutarlılık aranıyor. Bu tutarlılık neticesinde bir mezhep ortaya çıkıyor. Bu mezhepler neticesinde fıkhen bazı hususlar hakkında kaideler oluşturuluyor, kararlar veriliyor. Dört tane hak mezhep var. Bunun dışında yüzlerce, binlerce mezhep var. Aynı mezhep içerisinde o mezhebin iki fakihi, iki alimi aynı konuya birbirinden çok farklı içtihatlar ortaya koyabilirler. Aynı usulü izleyerek. Burada da çok şaşılacak bir şey yok. Yani sabit kanunların olduğu bir mevzudan bu bağlamda bahsetmiyoruz biz. İhtiyaca göre, var olan koşullara göre bunlar da değerlendirilir. Bu çeşitli yöntemlerden, çeşitli usullerden, tamam. Ne o an çeşitli sebeplere göre işimize yarıyorsa, ne o an için uygunsa bu uygulanır. Bu içtihat uygulanır. Yani e, şey var çünkü, işte olabilecek en kötü şey, e, hoşumuza en çok gitmeyen içtihatlar. Bunlar İslam'dır. Daha çok hoşumuza gidecek olan şeyler ayrı. Bunlar İslam değildir. Ya adama yani e, şunu açıklamaya çalışıyorum. İnsanların kafasında bu çok tık etmiyor. Yani bir yerde e, biri recm edilmiyorsa, bir yerde biri mürtet denilerek öldürülmüyorsa, bir yerde birinin, bir hırsızın eli kesilmiyorsa, kimse çıkıp burada şeriat yoktur diyemez. Safi bu yüzden. Bu şeriatın koşulları değil. Gayet tabii bu bahsettiğimiz hususların hiç olmayacağı, e, yöntemlerle ortaya atılmış bir mezhep, bir anlayış ortaya konulabilir. Bunun neticesinde içtihatlar ortaya konulabilir. Bunun önünde bir engel yok. Yani işte geçmişte farklı içtihatlar olmuş vesaire diye bunlar her türlü bağlayıcı olacak veya şeriat dediğimiz şeyin kesinlikle asli unsuru olacak diye bir şey yok. Ya bu Müslümanların da kafasına takılıyor böyle. Ya harbiden böyle mi ya şey falan mı? Abi hayır. Yani siz yani belli bir mezhebin, e, belli bir mezhebin demek bile şey olmaz. Yani belli bir mezhep içerisindeki en azından belli bir tavrı, ne bileyim belli bir alimin tavrını, şeriatını savunuyorsanız tamam, o alimin bu işe nasıl baktığı üzerinden bu şeriatı savunacaksınız ama şeriatta böyle bir gereklilik yok İslam şeriatında. Yani bu kanunlar zaten Müslümanların kendi içerisinde uyguladığı kanunlar. Bu kanunlar başkalarına, insanlar istemese bile şiddetle onlara zaten dayatılan kanunlar değil ki. Zaten bu kanunlarda bir çeşit artık ona ne diyorsunuz sabite vesaire aransın. Yani bu salaklık öyle bir şey ki işte olabilecek en kötü şey eşittir İslam. Ve biz bunu bunun üzerinden yargılarız. E, olabilecek en kötü kanunlar, yani demokrasi dediğimiz sistem içerisinde e, milletvekilleri falan bir araya gelip abi işte sol kolunu böyle yapan adamları öldürelim diye kanun çıkaramaz mı? Bunun ihtimali yok mu? Teorik olarak. Gayet tabii var. Bu uygulayabilir mi? Uygulayabilir teorik olarak. Niye uygulamasın? E biz şimdi demokrasiyi insanların kendi kafasına göre insanları öldürdüğü bir yönetim olarak mı tanımlıyoruz? Biz demokrasiyi böyle mi tanımlıyoruz? Bunun üzerinden mi demokrasiyi şey yapıyoruz? Yani e, şeyi idrak etmek gerekiyor. Ya bu hani Müslüman insanlarda da var. Müslüman ilim adamlarında, günümüzdeki alimlerde de kısmen var. Yani adam tamam bu böyle ama hiçbir zaman şey yok yani. Efendim bu içtihadın olmasına vesaire gerek yok. Böyle bir gereklilik olduğunda bakılır. Koşullara göre, şeylere göre gerekirse bu daha uygun olacaksa ümmetin bekası için, İslam devletinin varlığı için eğer hem sıkıntı yaratmayacak hem de varlığını sürdürmesine daha çok kay-, e, katkı sağlayacak bir içtihatsa bu içtihatta seçilebilir. Burada önemli olan tek şey sizin elinizdeki materyale tutarlı bir şekilde yaklaşmanız, ortaya koyduğunuz mezhebin tutarlı olması. Bu olduğu müddetçe kimse bu yüzden birini tekfir edemez. Yani kimse şunu diyemez. Yani nasıl dört tane mezhep var? Bunlar birbirlerini tekfir ediyorlar mı? Etmiyorlar. Niye etmiyorlar Allah aşkına? Niye etmiyorlar? Çünkü eldeki materyale hepsi farklı bir usulle de olsa tutarlı bir şekilde yaklaşıyor. Biri çıkıp da hayır benim yöntemim, benim usulüm doğru diyemez.
Birbirleri için zaten. O da doğru olabilir. Ben böyle düşünüyorum kardeş. Yani bu benim usulüm yani. O da başkasının usulü diyor, geçiyor. Bunların birbirleriyle e, üstünlüğü de tartışılacak bir mevzu değil. Yani üstünlükten kasıt durduğu şey, mesela bir vaziyet vardır efendim. Bu vaziyete o günün koşulları, o günün şeylerinde şu mezhebin ortaya koyduğu içtihat daha da bizim işimize yarayacaktır o dönem ümmet olarak diyelim. Tamam, o noktada onun üstünlüğü bu vaziyete şeyle buna üstünlük falan dersin ama yani bunun dışında daha hak olmaları, daha doğru olmaları, daha şey olmaları açısından bunlar tamamen insanların subjektifliğine göre ortaya konulmuş şeyler. Yani işte fetvaları, yapılmış içtihatları falan öyle garip bir yere koyuyoruz ki. Yani ne olduklarından o kadar uzağız ki. Ne olduklarını anlama konusunda o kadar sıkıntılıyız ki. Yani bugün bir şeriat geldiğinde <laughs> zannediyoruz ki özellikle şu an için, mesela bu dönem için İslam devletinde mesela çok sıkıntı çıkartacak bu dönemde İnsanların hoşuna gitmeyen bütün içtihatları biz kabul edeceğiz ve kabul etmek zorundayız ve bu iş böyle olacak. E niye? Demokraside de adam öldürme gibi bir kanun çıkabilir. Çıkmıyor ama. Niye çıksın çünkü kardeşim? Yani bu şeyin oluru mu var? Bu şeyin bir faydası mı var? Bu şeyin kime faydası var? İslam devleti ne, manyak mı? Niye böyle bir şey yapılsın? Böyle bir dert yok ki. Yani şunu anlamamız lazım. Bugün diyelim ki bir şeriat geldi. Bir İslam şeriatı geldi. Bir İslam devleti kuruldu. Abi belki yepyeni bir mezhep olacak. Belki alimler oturacaklar. Bugünün koşulları, çeşitli şeyleri alacaklar. Kelam ilmi için gelişen hususlar var. Ne bileyim, fizik gelişti. O dönemin, o dönemle bugün e, arada fark olan pek çok şey var. Yani pozitif bilim dediğimiz şey sayesinde biz belki farklı perspektifler veya farklı bakışlar da elde edebiliyoruz kelamı oluşturabilecek. Bunun neticesinde e, ortaya e, mezhepler çıkacak. Belki yeni bir mezhep. Yahut var olan bir mezhep ama var olan mezhep e, alimi öyle şeyler ortaya koyacak, öyle içtihatlar ortaya koyacak ki siz geçmişteki aynı mezhebin alimiyle bu alimin ortaya koyduğu şeyler arasında bir bağ göremeyeceksiniz. Yani çok cahilane bir avam olarak baktığınızda olan bunlar aynı mezhep değilmiş gibi bakacaksınız belki. E bu zaten vardır. Yani biz İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin ve öğrencilerinin yani aynı aynı mezhepte adamlar aynısını devam ettiriyorlar. Aynı usule bakıyorlar da e, konular hakkındaki fikirleri çok çeşitli, birbirleriyle öyle çok örtüşen mevzular değil. Bunda da garip bir şey yok. Siz aynı usulü aldınız diye, e, o usulle gidiyorsunuz diye, aynı yola gideceksiniz diye bir kaide yok.
Bir usulle pek çok yola gidebilirsin. Yani sen yürümeyi öğrenen herkes aynı yol, yol, yola mı gidiyor? Ama o da yürüyor, o da yürüyor. Nasıl yürüyeceklerini öğrendi bu adamlar. Önce sağa atıyor, sonra sola atıyor. Önce sağa ve sola atıyor diye aynı yere gidecek diye bir kaide yok. Adam belli bir usulle yürüyor. Buraya yürür, buraya yürür falan. Anlatabiliyor muyum? Yani İslam içerisinde yapılan bu içtihatlar, oluşturulan kanunlar, dönemin de ihtiyaçlarına göre öyle bir anayasa gibi kitaplaştırılması, hani böyle bir gerekliliği olmadan da tamamen içtihatlar üzerinden ilerleyen, koşullara ve şartlara göre ilerleyen, ihtiyaca göre ilerleyen, buradaki tek aranan şey tutarlılık. Yani sen kendi kafana göre bunu veremezsin. Bir ilimle vermek durumundasın. İlmi bir temeli olması lazım. Bunun neticesinde ortaya bir şey atman lazım ki İslam açısından bir sıkıntı olmasın. İslam'a bir aykırılık olmasın. Sen bunu yaptığında kimse senin Müslüman olmadığını söyleyemez. Kimse seni zaten tekfir de edemez. Hiç kimse de çıkıp kardeşim burada şeriat yok falan diyemez. Diyemez. Potansiyel olarak diyemez zaten. Yoksa mezheplerin birbirini tekfir etmesi lazım. Yani bunu anlamak kanaatimce insanlar için zor. Bir kesim zaten kahir ekseriyeti, hayır kardeşim böyle bir şey olamaz. En kötü olan şey İslam'dır üzerinden zaten bunu var etmek istiyor. Var etmeye devam etmek istiyor. Onların niyeti zaten öyle. Bu nasıl anlatılır, bu nasıl insanlara açıklanır bilmiyorum. Çünkü bu yani avam kesime öyle geçmişte teferruatıyla açıklanacak bir mevzu gibi değildi. Ya onlar, biz bilmeyiz yani, biz bakarız fetvaya kardeşim. Tamam yani siz koşullar için, şartlar için zaten gerekli olan e, içtihadı ben senden almışım, ben bunu uygulayacağım, ben bununla mükellefim. Yani bu bu şekilde yürüyordu. Ama bunun geri planı nedir, şeyi nedir falan, bu zaten herkesin işi değildi. Ama bunun bir geri planı var. Olmasa bu tamamen herkesin kendi kafasından ortaya koyduğu şeyler olamaz. Dolayısıyla bunu anlamamız lazım. Yani bazı hususlar hani Müslümansanız da atıyorum kafanıza takılıyorsa da takılmasına gerek yok. Yani bunlar nas değil, bunlar şeriat olan yerde görmemiz gereken farzlar değil ekseriyetle zaten, zaten değil. Bunların İslam'da olmadığını söylemek, İslam'da işte hırsızın el kesmesi falan filan böyle bir şey olmadığını söylemek o ayrı, o insanı küfre götürür. Ayet var. Ne demek yok? Var. Bunu inkar eden yok. Ama bir yerde bir mezhep çıktı. Abi bunun şartlarını inanılmaz yüksek koydu diyelim. Ya da direkt yani bunu bir şekilde gerekli görmedi. Çok çeşitli sebeplerle.
Burada biz diyemeyiz ki burada şeriat yok. Bu olabilir. Bu olamayacak bir şey değil. Bunu bir anlamak lazım. Dolayısıyla bana da hocam İslam'da kanunların olduğu bir kitap var mı diye sormayın. Bir mecelle falan öneriyoruz. Ama yani o da öyle kesin o olacak diye bir şey yok. Yahut bana İslam geldiğinde İslam içerisindeki kanunlar nasıl olacak, ne olacak diye sormayın. Bilemem ki. Kimse yani şu an bilemez ki. Çünkü bu böyle bir şey değil ki. Ve bu bir sıkıntı değil. Bunu da anlamak lazım. Bu bir sıkıntı değil. Yani siz bugün bir cumhuriyet kuracağınızda o cumhuriyetin kanunlarının ne olacağını, kime ne ceza vereceğinizi falan biliyor musunuz? Bunlar üzerinden biz bu işi konuşuyoruz. Şunu Allah aşkına anlayalım. Kısaca burada aktarmak istediğim şeyler bu. E, neyle muhatap olduğumuzu bilelim, nasıl hususlarla muhatap olduğumuzu bilelim ve doğru anlayalım şeriat dediğimiz şeyi.